Bir rahatsız edecek. Bakayım alan. Yani bizim yerimiz güzel ya.
Abi şuraya da çıkan olabilir ya tepeye.
Rushlasak mı ya şurayı?
Olur abi.
Hadi gidelim. Red Zone gider misin? Patlamayacaksın zaten belli.
Patlıyor galiba abi ya.
Yok bu bug'da ya.
Ya atıyormuş.
Aynen bak orada koşturuyor. Baygın o. Dönelim mi? Oradan.
Olur abi.
Abi orası alan ama istiyorsan oynayabiliriz.
Toros daha iyi gibi abi.
Var aynen Toros'umuz var. Ama geç kaldık ha.
Geç kaldık abi.
Aynen. Şu Fury'e geçeceğim ben.
Abi bir daha bayalım.
Karşıdaki Fury'e. Hmm, orası da onlarla mı uğraşıyor diyeceğim de yok herhalde ya.
Ben üçlüyü alıyorum.
Aa geri git. Aa koşturuyor. Arkadaşı da gelecek şimdi.
Buradan açı var aslında abi.
O farklı bir yerden gider ya büyük. Oradan gitmiş. Kaç kişiler acaba ya? Aa. Girebildi mi o?
Araç yanımızda abi. Giremedi herhalde abi.
Sanki giremedi, giremedi bence. Aracı, aracı, aracı.
Kilise mi abi?
Aynen aynen.
Araç burada.
Sağdan kayadan
Gel gel.
Araç burada.
oynarız.
Yunus.
Geldim geldim.
Kim bizde eksik? Yunus. Yunus sen bizi koru kardeşim.
Evet abi. Tamam.
Yukarıyı sen görüyorsundur.
Abi kayada dursan her türlü.
Burada duracağım.
Çok iyi. Solumda abi.
Girmiş herhalde abi.
Geldi. İçeride abi.
Bombalasana aynen. İçeride belli yeri.
Ee, şurada şurada abi. Çatıya çıkmaya çalışıyordu en son abi.
Ama çatıya bir bomba attım ben. Ah!
Önümde önümde.
Lan! Süpersin.
Sağda var abi. Sağda.
Aynen bir kaldı abi o.
Bomba attım önüme. O burada burada.
Benim buraya almam
Geldim abi geldim geldim.
Beyler Allah! Lan canım çok az.
Yanındayım abi, yanındayım.
İçeri girdim.
Yanındayım abi.
Siz de <laughs> helal sana.
Tamam abi öldüler öldüler.
<laughs> Abi canım çok azdı. Orada bitirdi beni biliyor musun?
Ee, sol alt mı? Ha arkamız var.
Yunus sen.
Burada ekip var ekip.
Abi araçla o tarafa geçelim.
Araç geldi.
Olur.
Aynen bak şurası alanlı abi. Üç katta var ya. Aracı alıyorum ben.
Tamam tamam.
Bunu değil abi.
Ben de şöyle bir şeyler basayım hele kendime. Bak yine kasma oluyor ya. Tarayıcıyı açıyorum yorumlara bakmak için. Tak kasıyor hemen.
Oo, nereden atıyor?
Furya olabilir abi veya hangar.
Solda A V M var Yunus.
Furya atıyordu bana da. Aynen burada iki kişi var şu an önümde.
Şurayı hiç göstermiyor ha.
Ya abi soldakini alalım. Ersin abi oraya bırakalım. Bu Yunus mu orta taraf var ya bu hatta
Tamam. O, tamam, tamam.
Bize atıyor şu an.
bakıyor çıkacak.
A V M'li yakınında mı Yunus?
Evet evet.
Evde evde.
Karşıda abi. İki katlı ev var ya.
Al bunu. Oy.
Oh man. What are you doing?
Bunu alır mısın?
Aracı
Basıyor muyuz? O- on sekiz
Bas.
oynayabiliriz aslında.
saniye var.
Oynayabiliriz.
Bir tane bombam var. Info versene.
Abi şu evde.
Abi karşı evde. Şu an araç arkası.
Lan bombayı nereye attı ya? Abi bombayı çok kötü yere attı ya.
Abi bir tane daha verebilirim bomba. Versene.
Yo sen at, sen at, sen at. At at, yapıştırın.
İki tane bıraktım abi.
La aynı şey zaten.
Kill önemli değil.
Headshot yedi. Evin arkası.
O
Bombaya patlar.
Sana gelsin.
bomba yiyebilir. O bombaya düşer. Baksana bir o Yunus. Adaş bak be.
Sağdan bir tane bomba attım ben.
Aa patladı aynen.
Tamam abi.
Patladı. Abi bayılırsan sıkıntı bak. Dikkat et.
Benim leş geldi de duruyor abi daha. Biri duruyor.
Şunun içine girmiş olabilir mi?
Üst kat olabilir ya.
Oğlum.
Üst kat bayılır.
Bak Ara sıra bug'dan çıkıyor böyle. Hadi bin bin. Bin, let's go.
Bırakayım mı götüreyim mi abi?
Ver ver. Lan ne, kim birisi, birisi bomba attı ha. Değil mi?
Attım abi siz siz siz.
Ha siz mi?
Git abi.
Lan bunlar bayıldı ya dedim, sona kalan adam herhalde.
Bak. Yılon Quick.
Oh man.
A V M A V M İsmail.
Headshot attı.
Ufak bir dinlenme. <laughs> Şuradan çıkacakmış gibi mi yapsak acaba? Bir bayılsak mı birine?
Bu arada tek ekip değil abi. Haberin olsun ha.
Aynen sağ tarafta
Onun dışında dört
Aynen aynen.
farklı bir ekip var.
kişi daha var yani.
Hadi bizim direkt karşı gitmemiz lazım değil mi?
Şurası galiba abi aynen.
Oha.
O tepe bizi korur.
Abi.
Araca binsenize ya, soldan alan dışı biraz götüreceğim sizi. on saniye. Zaman kalmamış. Tamam.
Ölümüne tarıyorum.
Hadi oğlum ya, böyle de olmaz be.
Abi direkt direkt dedim. Şu ağaca durursa sıkıntı olmaz abi bu arada.
Karşı tepemiz dolu, şurası dolu.
Abi iki üç var.
Abi bura olur, bura olur.
Var mı bir dördümüz?
dört dört aynen dört. O beleştir.
<laughs> Akıyor maşallah.
Güzel olmaz mıydı? Onlar burada biz burada. Valla fena olurdu ha. Kardeşim sesim geliyor mu?
Abi.
Hangisin sen ya?
Ve
Selamünaleyküm.
Geliyor abi.
Geliyor abi.
bak şu parlak olan benim, bak bak. <laughs> Bak zıplıyorum.
Ha tamam abi.
Abi.
<laughs>
Ha.
Bana geliyorlar.
Nasılsın abi?
İyiyim. Nasıl kıyafet? Kombin iyi mi ya? Değiştireceğim yoksa ben bunu.
Fenasın abi. Her zamanki gibi.
Kombin güzel olmuş abi ya.
Valla
Fena değil.
Ey, eyvallah.
Abi çok fena.
Sağ olun kardeşim. Siz de öylesiniz. Vay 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 vay.
Abi hem canlı yayınınızı izleyeceğiz hem de buradan oynuyorduk abi.
Enchant.
Sizin yanınıza kalmak için çok bekledik.
sabahtandır pusuyoruz ya.
Abi var ya pusmaktan bir hal olduk ya.
Abi bize geldiniz var ya
<laughs>
Senle kalalım diye.
çok korktuk. Nasıl kaçtık biz bilmiyoruz biliyor musun?
Aa, neredeydiniz?
Vallahi abi şeydeydik biz. Ne, neredeydik lan?
Poçinki'nin arka tarafındaydık abi. Siz oradan geldiniz.
Ruins'in orada falandık.
School tarafıydı. School tarafının oradaydı abi.
Ha. <laughs> O alan değil burası. Ha, gelin isterseniz şöyle gidelim.
Evet.
Evet. Güzel, burası güzel. Ölme.
Vallahi abi senin tüm videolarını izliyorum ben. Wolfteam'den beri izliyorum ben seni.
Eyvallah, eksik olmayın arkadaşlar.
Aynen Box'unda abi seninle konuşmuştuk, T S'mize gelmiştin.
Vay. O zamanlardan ha. <laughs>
Aynen. Aynen.
Aynen abi.
Aynen Wolf Team'de.
Emülatörsünüz herhalde değil mi şimdi?
Hele Ufuk abiyle Yunus abi de var.
Aynen.
Aynen
Abi
Mobil var mı aranızda?
abi emülatörüm.
iki kişi mobil, iki kişi emülatör.
Aynen evet.
Ha. İyi iyi. Kardeş o zaman e, ölmek için güzel bir gün ha.
Patlat abici.
Ben
Aynen abi.
Bomba vereyim abi.
vurayım, vurayım direkt ha.
<laughs>
Patlat patlat.
<laughs> Şöyle
Abi sen de senin elinden
Vuracağım mı?
ufaktan.
ölelim abi.
Tamam abi. Vur.
Ufaktan bir vurayım.
Allah Allah.
Evet, talihlimiz Mert.
Allah.
<laughs>
İlkin Mert gidiyor. Meriç kardeşim.
Aa.
Değil mi? Bir hareket
Yusuf.
Şahmaran.
yapayım öyle öleyim abi.
Yap hareketini.
Bir hareket öleyim öyle öleyim. Bir dakika abi. Heh, şimdi öldür abi beni.
Aa, mermi gitmiyor sana.
Abi arkanda bir tane Ersin abi.
Ee abi ne bereket
Abi.
Arkada abi.
mermi gitmez.
Abi arkada var bir
Ölmüyorum be
Abi iyi misin?
tane kendi
Arkada abi.
Ersin abi.
arka.
Lan pardon lan. Oğlum ben...
Öldür abi.
<laughs> Ufuk ne yapıyorsun oğlum burada sen? <laughs> Ben diyorum oğlum mermi niye gidiyor?
Çok kralsın abi.
<laughs> Ya şimdi Ufuk alacak bunu. Komik anlar. Lan var ya Ufuk. Kardeşim.
Beyler geçmiş olsun. Al.
F ona bastım. Kaydı kaydı.
Öldür, öldür abi. Öldür.
Kardeşim kendine iyi bak. Allah'a emanetsin Mustafa.
Sağ ol abi, çok
Görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Elinize sağlık abi.
Görüşürüz. Hadi bakalım. Abi benim yayınım niye böyle G G? Yayında bir sorun ya bugün. Evet.
Değil mi abi yayın? Yoksa
Ya yayın gidiyor ya. Habire gidiyor. Delay da artıyor biliyor musun? Baksana.
Evet abi.
Yarım saat. <laughs> Güzel. Ama beyler e, artık puan vermiyor. Bir sorun var, bir sıkıntı var anlamadım ama.
abi ilk üçü falan o yüzden yapmış olabilirler mi?
İlk üçü özel mi diyorsun?
İlk beş de olabilir.
Aa, çok kötü.
Çünkü ben